Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde bulunan powerbank cihazının içindeki on sekiz altı yüz elli pillerin değişimini yapacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Pilini değiştireceğim powerbank'i ben söktüm. Şöyle bir powerbank. Küçük bir powerbank. İçinden böyle bir hazne çıktı. Haznenin üzerinde devre var. Ee, ve içinden çıkan pilleri ben hurdaya ayırdım. Eski laptop bataryalarından söktüğüm on sekiz altı yüz elli pillerim vardı. Sağlam. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, eski laptop bataryaları yani bozuldu, bozuluyor. Ama neden bozuluyor? Çünkü bu piller içinde paralel şekilde bağlı olduğu için, paralel ve seri kombinasyonlu şekilde bağlı olduğu için, e, içindeki bir pil bozulduğu zaman komple bütün devre bozulmuş oluyor. Yani bu sefer ne oluyor? Bizim elimizdeki ihtiyacı karşılamıyor. Biz de eski laptop bataryalarını çöpe atıyoruz. Yani ya da hurdaya atıyoruz. Ama aslında atmamamız gerekiyor. İçinden çıkan bu pillerin hani genellikle zaten bir tanesi bozuk oluyor ya da iki tanesi. Geri kalan eğer dört tane pil varsa iki pil sağlam yani sonuçta. Bu piller de yani ucuz bir piller de değil. Hani kaliteli piller, uzun ömürlü piller. İyi bakıldığı zaman, doğru şarj edildiği zaman. O yüzden ben laptop bataryalarından çıkardığım bu pilleri ayırdım kenara. Daha sonra devrelerde kullanırım diye. Şimdi de inşallah elimde bulunan powerbank'imin tamiratını gerçekleştireceğim. Arkadaşlar ben daha önceden hazırlık yaptım. Video kısa sürsün diye. Ee, bu pillerin üzerinde kutuplarında, artı ve eksi kutuplarında kimyasal bir madde var. Bu madde lehim yapmamıza engel oluyor. Hani bir vernik gibi bir malzeme. O yüzden ben de elimdeki zımparayla öncelikle zımparaladım. Yani pilin dışındaki o plastiğine zarar vermeden elimden geldiğince, ama yine de zarar gördü. Zımparaladım. Sonra lehim yaptım. Yani öncelikle lehim, ön lehimlerimi hazırlık yaptım. Önceden bir lehim yaptım, hazırlık yaptım yani. Ondan sonra şimdi elimde bulunan şöyle şöyle kablo parçaları hazırladım. Bu kablo parçalarıyla bu pilleri paralel bağlayacağım. Paralel bağladıktan sonra e, elimde bulunan şu devreye montajını gerçekleştirip işlemi tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi pilimin paralel bağlanmasını yaptım. Bağlantısını sağladım. Şimdi devre kartıma montajımı yapacağım. Devre kartından çıkan eksi kabloyu tutturuyorum. Tutturduk ama tam da olmadı. Oldu. Arkadaşlar devamlı kameramın şarjı bittiğinden dolayı biraz kesik kesik oldu video. Ben devreden çıkan artı kabloyu pilin artı ucuna, eksi kablosunu da eksi kutbuna bağlamış bulunmaktayım. Ee, devrenin çalışıp çalışmadığını görmek için de powerbank'in üzerinde bulunan güç tuşuna basınca içinde ne kadar güç olduğunu gösteren L E D ışıklar yanmakta. Yani devrem şu anda çalışmakta.
Ee, böyle değişik tamir videoları çekeceğim. Sizler için inşallah faydalı olur. Yakın zamanda da bir makine yapımını planlıyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.